Togg ile Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi tarafından yapılan ortak çalışmayla elektrikli otomobillerin seri üretimi için işçi standartları belirlendi. Elektrikli oto montaj işçileri, belge için sınava girecek. Türkiye'nin yerli ve milli otomobili Togg ile yaygınlaşması beklenen elektrikli otomobillerin seri üretimi için işçi standartları belirlenmeye başlandı. Togg Girişim Grubu katkısıyla hazırlanan meslek standardına göre elektrikli oto montaj işçileri, belge için sınava girecek. İşçilerden, 60 DC volt ve üstünde bataryaya sahip elektrikli taşıtlarda çalışacak düzeyde temel elektrik bilgisi istenecek. Mesleki yeterlilik belgesi almak isteyen adaylar, teorik ve performansa dayalı sınavlara tabi tutulacak. Mesleki yeterlilik belgeleri 5 yıl geçerli olacak, her 5 yıl sonunda yeniden değerlendirme yapılacak. Elektrikli otomobil montaj ustalarını değerlendirecek heyette, elektrik, elektronik, haberleşme, imalat, kontrol, makine, mekatronik, otomasyon, otomotiv alanlarında eğitim sahibi, otomotivde tecrübeli isimler yer alacak. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.